Herkese merhaba. Gelin bugün birlikte Spring Boot konfigürasyon dünyasının derinliklerine dalalım ve uygulamalarımızı nasıl daha temiz, daha profesyonel ve daha sağlam hale getirebileceğimizin sırlarını keşfedelim. Şöyle bir düşünün. Hiç canlıya çıkmanıza bir saat kala acilen bir veri tabanı şifresini değiştirmeniz gerekti mi? Ya da projenizde basit bir ayarın nereden geldiğini bulmak için onlarca dosya arasında kaybolduğunuzu hissettiniz mi? Eğer bu sahneler size biraz bile tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Peki bugünkü yol haritamızda ne var? Önce hepimizin kanayan yarası olan temel sorunu masaya yatıracağız. Sonra hemen herkesin iyi kullandığı basit çözüm olan at value'ya bir göz atacağız. Ardından işleri ciddiye alıp profesyonel yaklaşıma, yani asıl konumuza geçeceğiz. Bu yaklaşımın süper güçlerini keşfedip en sonunda da nihai kararı vereceğiz. Hazır mısınız?
Hadi başlayalım. Geliştiricilikte temel kurallardan biridir. Şifreleri, A P I anahtarlarını yani hassas verileri doğrudan kodun içine yazmak. Buna hard coding diyoruz ve bu yapılabilecek en büyük hatalardan biri. Neden mi? Çünkü hem uygulamanızı savunmasız bırakır hem de en ufak bir ayar değişikliği için bile her şeyi baştan derleyip yeniden yayınlamanız gerekir. Kısacası tam bir kabus.
Neyse ki bu sorunun çok net bir çözümü var. Application Properties dosyası. İşte bu dosya bizim komuta merkezimiz. Tüm o hassas ve sürekli değişebilen ayarları kodumuzdan ayırıp tek bir merkezi ve yönetilebilir yere koymamızı sağlıyor. Unutmayın, her şeyin başladığı yer burası. Tamam, ayarları kodun dışına aldık. Peki bu ayarlara kodun içinden nasıl erişeceğiz? İşte burada sahneye çoğu geliştiricinin ilk göz ağrısı olan at value anotasyonu çıkıyor. Properties dosyasından bir değeri okumanın en hızlı ve en kolay yolu diyebiliriz.
Bakın, application nokta properties dosyamız ne kadar da sade. Bir yanda anahtar, diğer yanda değer. Bu kadar basit. Şimdi gelin bu basit değerleri kodumuzda nasıl hayata geçirdiğimize bakalım.
İşte bütün olay bu. At value anotasyonunun içine dolar işareti ve süslü parantezlerle hangi anahtarı istediğimizi yazıyoruz. Spring de gidip o değeri buluyor ve app name değişkenimizin içine tık diye yerleştiriyor. Çok pratik, değil mi? Yanlış anlaşılmasın. At value oldukça yetenekli. Sadece tek bir değeri almakla kalmaz. Mesela aradığınız değer dosyada yoksa iki nokta üst üste koyup hemen oracıkta bir varsayılan değer belirleyebilirsiniz. Hatta virgülle ayrılmış bir metni otomatik olarak bir listeye bile çevirebiliyor. Küçük işler için harika.
Ama işte burada hikayenin rengi değişiyor. Projeniz üç beş ayardan ibaretken her şey yolunda. Peki ya projeniz büyüdüyse? Onlarca, belki yüzlerce ayarınız varsa? Kodun dört bir yanına dağılmış at value'lar bir süre sonra tam bir spagetti yumağına dönüşüyor. Hangi ayar neredeydi, hangisi ne işe yarıyordu? İşte bu karmaşa daha profesyonel bir çözüme ihtiyacımız olduğunu bas bas bağırıyor.
Ve işte sahneye bu dağınıklığı toplayacak kahramanımız çıkıyor. At ConfigurationProperties. Bu, konfigürasyonu yönetmenin organize, güvenli ve profesyonel yolu. Kısacası işleri doğru yapmanın yolu.
Buradaki temel fikir o kadar basit ve güçlü ki, tek tek ayarları cımbızla çekmek yerine birbiriyle ilgili olanları, mesela veri tabanı ile ilgili tüm ayarları alıp tek bir Java sınıfının çatısı altında topluyoruz. Bütün veri tabanı ayarlarınız artık kendi özel nesnesinde. Ne kadar temiz.
Peki bunu yapmak zor mu? Kesinlikle hayır. Sadece üç basit adım. bir. Properties dosyasında ilgili ayarları bir örnekle, mesela MyAppDatabase gibi gruplayın. iki. Bu ayarlara karşılık gelen alanları içeren bir Java sınıfı yaratın. üç. Bu sınıfı Spring'e tanıtın ve artık istediğiniz her yerde bu tertemiz nesneyi kullanın.
İşte sihir burada başlıyor. Bakın, @ConfigurationProperties anotasyonuna bir prefix veriyoruz. Bu Spring'e verdiğimiz bir talimat aslında. Git properties dosyasına myapp nokta database ile başlayan ne kadar anahtar varsa bul ve bu sınıftaki alanlarla eşleştir. @Component ise bu sınıfın artık bir Spring bileşeni olduğunu ve her yerde kullanılabileceğini söylüyor. İsterseniz at enable configuration properties kullanarak daha da spesifik kontroller yapabilirsiniz ama temel mantık bu kadar basit.
Tamam, temelleri anladık ama bu yaklaşımı asıl vazgeçilmez kılan şey sunduğu süper güçler. Şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. İlk süper gücümüz validasyon. Bu projenizin hayat sigortası gibi bir şey. Düşünün, birisi yanlışlıkla port numarasını harflerle yazdı. Bu hatayı ne zaman fark edersiniz? Muhtemelen uygulama canlı ortamda çöktüğünde. Ama at validated'la uygulamanız daha ayağa kalkmaya çalışırken size "Dur bakalım, bu ayarlar yanlış." diye bağırır. Bu fail fast, yani erkenden hata ver prensibi sizi sayısız krizden kurtarır. İkinci süper gücümüz değişmezlik. Bu modern ve çok daha güvenli bir yöntem. Setter metotları yerine ayarları constructor üzerinden alarak nesnenizi kilitlersiniz. Yani bir kere oluşturulduktan sonra kimse onu değiştiremez. Peki bunun faydası ne? Bu nesne artık doğası gereği thread safe olur. Yani uygulamanızda yüzlerce işlem aynı anda bu ayarlara erişse bile birinin yanlışlıkla ayarı değiştirme riski sıfırlanır. Bu, öngörülemeyen hatalara karşı kurşun geçirmez bir zırh gibidir. Ve üçüncü süper gücümüz Spring Boot'un ne kadar akıllı olduğunun bir kanıtı, esnek bağlama. Properties dosyanızda anahtarları first name gibi kebab case veya first name gibi büyük harflerle yazsanız bile Spring bunun Java'daki first name değişkenine ait olduğunu anlar. Sizi bu küçük detaylarla yormaz. Bu esneklik hem farklı standartlara uyumu kolaylaştırır hem de hayatımızı kolaylaştırır.
Ve şimdi geldik büyük kapışmaya. Bu iki yaklaşımı karşı karşıya getirelim ve bakalım hangi durumda hangisi daha mantıklı.
Tablo aslında her şeyi anlatıyor. Tip güvenliği. At value ile her şey bir string'tir. Sizin dönüştürmeniz gerekir ve hata yaparsanız bunu ancak uygulama çalışırken anlarsınız. At configuration property ise bunu sizin için otomatik ve güvenli bir şekilde halleder. Validasyon? At value'da böyle bir lüksünüz yok.
Kod temizliği ve I D E desteği ise belki de en büyük fark. Birinde dağınık ayarlar, diğerinde tertemiz bir nesne. Ve modern I D E'ler at ConfigurationProperties kullandığınızda size otomatik tamamlama desteği sunarak hem hızınızı arttırır hem de hata yapmanızı engeller. Evet, at Value tek bir değer için pratik olabilir ama büyük resme bakınca kazanan çok net.
Sonuç olarak doğru aracı doğru iş için seçmek gerek. Küçük bir script veya tek seferlik bir iş için at Value kullanın, geçin. Ama eğer bakımı yapılacak, büyüyecek, bir ekibin üzerinde çalışacağı gerçek bir uygulama inşa ediyorsanız @ConfigurationProperties artık bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Peki şimdi bu profesyonel yöntemi gördüğünüze göre siz bir sonraki projenizde konfigürasyonunuzu nasıl bir üst seviyeye taşıyacaksınız?